İyiyim ben. Soranlara söylediğim tek cümlem. Nasıl mıyım? Hiç, öylesine. Bildiğiniz gibiyim işte. İyiyim ben. Sadece sensizim. Yok ki içimi ısıtacak cümlelerim. Nefes almaktan ibaretse yaşamak, evet, yaşıyorum ben. Yüzümde hep bir masumiyet takılı. Nasıl mıyım? Bir garibim bu aralar. Bazen yalnızlık dahi yorar insanı. Gecenin bir yarısı yıldızları seyrederken gökyüzünün derinliklerinde kaybolurum. Ayın simsiyah bir tarafını izlerim ya da yıldızların ışıl ışıl parlamasını. Öylece baka kalırsın sessizliğin boşluğunda. En naif sesten dahi irkilirsin. Toparlanırsın birden, zamanın nasıl geçtiğini fark edemezsin. Şimdi iyiyim desen ne fayda? Gözüm yollarda kalmış gibiyim. Bu sözlerimi sana duyuramayacağımı bile bile yazıyorum. Çok yıpratıcı aslında bu sensizlik. Yüreğimde sakladığım, büyüttüğümsün. Nasıl mıyım? Hiç bilmiyorum, sorma bana. Beklerim öylece sessiz ve sakince. Artık geçmiyor zaman. Yalnızlıktan ibaret. Nasılsın diye sorma. Ne yalan söyleyeyim, iyi değilim işte. Bıraktığın gibiyim.
Hayallerle gerçekler arasında sıkışıp kalmış gibiyim. Söylemek istediğim öyle çok sözlerim var ki sana, çaresizce sustum. İçimde biriktirdim. Nasıl mıyım diye sorma. Merak etme beni. İyiyim ben, iyiyim. İyi. Dilek Avcıoğlu.